Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda used to yapısını yeniden inceleyeceğiz. Daha önceki birkaç videomuzda hatırlayacağınız gibi geçmiş zamanı, yani simple past tense'i ve geçmişte devam eden zamanı, yani past continuous tense'i daha detaylı bir şekilde bilimsel cümlelerle incelemeye çalışmıştık. Bu videomuzda da used to yapısını bilimsel cümlelerde nasıl kullanırız ve nerelerde ne tip cümleler kurduğumuzu söylemeye çalışacağız. Used to kendi başına ne anlama geliyordu? Bunu hatırlayacağınız gibi eskiden şunu yapardım. Eskiden çocukken ben top oynardım. Ama artık oynamıyorum. İşte gençken pub'a giderdim ama artık gitmiyorum. İşte gibi bu tip cümleler, yani eskiden yapıp da artık yapmadığınız cümlelerin oluşturulmasında used to yapısını kullanıyoruz. Yani bir tür geçmiş zaman tipi, bir tür yapı oluşturmak için kullanılan yapı. İşte örnek üzerinden başlayarak nasıl kurduğumuzu, ne yaptığımızı biraz detaylı olarak incelemeye çalışalım. Hemen used to'yu görüyoruz. I used to think. Ne anlama geliyor? Düşünürdüm ki. Yani eskiden böyle düşünürdüm. Eskiden şöyle düşünürdüm. Ardından that gelmiş ve neyi nasıl düşündüğünü söylemeye çalışacak burada. I used to think that, yani eskiden şöyle düşünürdüm ki Earth, yani dünya, was flat. Dünya düzmüş. Eskiden dünyanın düz olduğunu düşünürdüm. Tarih olarak ne zaman? When I was a child. Yani ben çocukken. When olduğu zaman anlamına geliyor. Was'ı biliyorsunuz. Is'in ve am is are'ın geçmiş zaman versiyonu. When I was a child. Ben çocukken dünyanın düz olduğunu düşünüyordum. Veyahut da ben çocukken dünyayı düz, düz, düz zannediyordum gibi şeklinde düşünebiliriz. Yani eskiden öyle düşünürdüm. Yani çocukken. Ben çocukken öyle düşünürdüm. Ne düşünürdüm? Dünyanın düz olduğunu düşünürdüm. Yani bu used to yapısında bilimsel cümle oluşturmak için used to'dan sonra genelde think, yani ben düşünürüm ki, düşünürdüm ki, believe, ben şöyle inanırdım ki, veyahut da olmak gibi durum var. Yine believe, ben inanmak anlamına gelen yapı. Bunlar çok kullanılıyor. Yani think ve believe used to'dan sonra çok gelen yapılar. Birinci cümleden başlayalım. People used to think that, ne diyor? People, insanlar, used to think. İnsanlar düşünüyordu ki, düşünürdü eskiden.
Eskiden insanlar böyle düşünürdü. Böyle ne? Burada that. Yani öyle düşünürdü. Ne düşünürlermiş? The earth yani dünya was at the center. Dünya merkezdeymiş. Neyin merkezindeymiş? Of all the universe. Bütün universe'ın yani bütün uzayın merkezinde olduğunu eskiden insanlar düşünürmüş. Eskiden insanlar dünyanın uzayın merkezinde olduğunu zannederlermiş şeklinde bir çevirisi var. Scientists used to believe. Believe inanmak demek. Bilim adamları eskiden böyle inanırlardı. Oradaki böyle de that. Eskiden bilim adamları inanırlardı ki şu anlamına geliyor burada that. Yani şuna inanırlardı ki living things, living things, living yaşayan demek. Yani canlı. Things şeyler, yaşayan şeyler came from gelirler neyden? Non-living matter. Non-living yani yaşamayan, yani cansız maddelerden gelirler. Gelir olduğunu düşünürlermiş. Yani bilim adamları eskiden canlı varlıkların cansız varlıklardan geldiğini düşünürlermiş. Mesela çamurdan farelerin çıktığını zannederlermiş. Veyahut da etten kendi başına böceklerin türediğini, oraya hiçbir lavranın yumurtladığını bilmezlermiş. Sadece orada kendi başına canlıların oluştuğunu zannederlermiş. Ama doğru olmadığını sonradan bulmuşlar. Yani her zaman canlıdan canlının geldiğini, canlı olmayan varlıklardan canlının gelme gibi bir durumu olmadığını sonradan öğrenmişler. Burada o cümleyi öğrendik. Bunlar hep bilimsel cümleler. Bunları kitaplarda biraz daha zor biçimde göreceksiniz. O yüzden çok önemli. We used to think. Biz düşünürdük diye. Neye düşünürdük? That. Ardından that'ten sonra da ne düşündüğümüzü söylüyor. DNA yani bu hücrenin içerisindeki kalıtım maddesi anlamına geliyor. DNA bilirsiniz biyoloji derslerinden. We used to think that, şunu düşünürdük ki DNA was not responsible. Yani DNA bundan sorumlu değildir. Neyden? For carrying genetic information. Carrying taşımak demek. Genetic information genetik bilgi demek. Yani eskiden biz DNA'nın genetik bilgiyi taşıdığını düşünmezdik, zannetmezdik. Eskiden DNA'nın o tip bir görevi olduğunu bilmezdik anlamına geliyor. Veyahut da düşünmezdik. The cell used to be thought, ne diyor? The hücre, yani biyolojideki hücre used to be thought, yani düşünülürdü ki to be the same for all creatures. To be the same hep aynı. Kimin için aynı? For all creatures. Bütün varlıklar için. Creature varlık demek. Bütün varlıklar için hücrenin her zaman aynı olduğu düşünülürdü.
Yani the cell used to be thought. Burada edilgen bir yapı görüyoruz. Hücre düşünülürdü ki. To be görüyorsunuz. Ardından da fiilin ikinci halini görüyorsunuz. To be thought. Yani öyle düşünülürdü ki. Ardından ne? To be the same. Hep aynı. Kimin için aynı? For all the creatures. Bütün varlıklar için aynı olduğu düşünülürdü. People used to believe. İnsanlar inanırlardı ki. People used to, used to'yu görüyoruz. Eskiden olan bir olaydan bahsediyoruz. Fiilimiz ne? Believe, inanmak. Yani insanlar eskiden inanırlardı. Yani used to'yu gördüğümüz zaman gizli bir eskiden lafını kafamızın içerisinde bulundurmamız lazım. People believe tek başına inanmak anlamına geliyor. İnsanlar inanır, inanır anlamına geliyor. Ama used to'yu gördüğümüz zaman beraber insanlar inanırlardı ki. Neye inanırlardı ki? That, şuna inanırlardı ki the earth went around the sun. Dünyanın güneş etrafında döndüğüne inanırlardı. Bu da doğru bilgi. Aslında tam tersi yazılması lazım. Yani that the sun went around the earth. Yani güneşin dünyanın etrafında döndüğünü zannederlerdi. Asıl cümlemiz öyle olması gerekiyor. People used to believe. İnsanlar şuna inanırlardı ki the sun, yani güneş, went around the earth. Yani güneş dünyanın etrafında döndüğünü zannederlermiş. Eskiden, şimdi sabahleyin uyanıyorsun. Güneş işte doğuda yeni doğuyor. Akşama kadar tepeye kadar çıkıp sonra da aşağı iner. O yüzden insanlar düşünürlermiş ki güneş dünyanın etrafında dönüyor. Öyle gibi duruyor. O yüzden bu da bu cümleyi anlatmak için, bu durumu anlatmak için used to yapısını kullanıyoruz. Scientists, bilim adamları, used to believe, inanırlardı ki. Scientists used to believe. İnanırlardı ki. Neye inanırlarmış? That. Şuna inanırlarmış. Neymiş? Light, yani ışık, needed. Işığın ihtiyacı var olduğuna inanırlarmış. Neye? Some medium. Yani bir tür ortama ihtiyacı var olduğunu veyahut da particle'a, parçacığa ihtiyacı olduğunu inanırlarmış. Ne için? To travel in space. Yani uzayda seyahat etmek için parçacık veyahut da bir tür ortama ihtiyacı olduğunu zannederlermiş. Ama şu andaki bilgiye göre ışık herhangi bir ortama ihtiyaç duymuyor. Tabii ki bunu ilerleyen zamanlarda bilim adamları bunu değiştirme durumu da var. Çünkü o da tam kesin değil. Scientists, bilim adamları, used to ignore, ihmal ederlerdi. Neyi? The greenhouse effect. Greenhouse effect daha ziyade bu karbondioksitin fazla salınmasına bağlı ısı artışına greenhouse effect deniyor. Yani eskiden bunu bilim adamları görmezden gelirlermiş. Greenhouse effect'i.
Şimdi burada örneklerimize devam edelim. Bunlar önceki used to videosundakine göre biraz daha zor örnekler. Sebebi de yavaş yavaş vitesi yükseltiyoruz. Birden en başta basit cümlelerden başladık. Şimdi de orta halli cümlelerle veriyoruz. Daha sonradan basit cümlelere dönem dönem de geri dönüş yapacağız. Çünkü herkes anlamamış olabilir. O yüzden birden hızımızı artırmayacağız. Yavaş yavaş artıracağız. Burada az bir şey artırdık. Sonra azaltıp yeniden artıracağız. Örneklerimize devam edelim. Cars, arabalar. Cars, arabalar. Used to consume. Tüketirlerdi. Ne zaman? Eskiden. Used to'yu gördüğümüz zaman fiilin eskiden olduğunu anlıyoruz. Used to consume. Tüketirlerdi. Ne tüketirlerdi? Too much gas. Gas şey demek, yani petrol demek. Bildiğimiz mazot demek veyahut da benzin demek. İkisine de gas diyorlar. Arabalar eskiden çok fazla mazot yakarlardı veyahut da benzin yakarlardı anlamına geliyor. Factories, yani fabrikalar, used to dump. Dump atmak, dökmek, kurtulmak, o tip anlama geliyor. Yani neyi dump ederlermiş? Their waste. Yani şeylerini, bu atık ürünlerini. Atık ürünlerini dump ederlermiş. Dump burada ne anlama geliyor? Kurtulmak anlamına geliyor. Bir yere dump ederler, ondan kurtulurlar. Yani atık ürünlerini dump ederlermiş. Nereye? Into the sea. Sea deniz demek. Into içine demek. Into the sea denize dökerlermiş. Neyi? Waste productları, yani atık ürünlerini directly denize dökerlermiş. People used to think. Ne anlama geliyor? İnsanlar eskiden, eskiden gizlice bir eskiden var burada. Think, eskiden think that şuna inanırlarmış. Şunu düşünürlermiş eskiden. Ne düşünürlermiş? Ardından da that'ten sonra onu söyleyecek. Fossil fuels, yani bu fosil ürünler, bunlar işte yine petrol atık, petrol ürünleri would never run out. Run out tükenmek demek. Hiçbir zaman tükenmeyeceğini düşünürlermiş. Eskiden insanlar bu petrol ürünlerinin hiçbir zaman tükenmeyeceğini, her zaman olacağını zannederlermiş. Ama şu andaki bilgiye göre tükenecekler. Ama daha sonradan bu bilgi de değişebilir yine. In the old days, eskiden, gördüğünüz gibi old days eskiden demek, eski günlerde students, öğrenciler used to have, sahip olurlardı. Neye sahip olurlarmış? Science classes. Yani bilimle ilgili derslere sahip olurlarmış. Bilimle ilgili dersler alırlarmış veyahut da derslere girerlermiş anlamına geliyor. Nasıl?
Nasıl bir biçimde girerlermiş? Without any lab experience. Experience bildiğiniz gibi şey demek. Yani o konu hakkında experience sahibi olmak demek. Yani hiçbir experience olmadan şeyler, eskileri öğrenciler normal bilimsel derslere girerlermiş. People used to use ne diyor? İnsanlar kullanırlarmış eskiden. Ne kullanırlarmış? Mercury. Yani civa. Nerede kullanırlarmış? In most devices. Birçok, çoğu cihazda mercury yani civa kullanırlarmış. Ve bu cihazlar hakkında bilgi verecek şimdi. That respond, bu cihazlar karşılık verirlermiş veyahut da respond ederlermiş şeklinde düşünmemiz daha mantıklı burada. Kendiniz çıkarın anlamını. That respond to temperature change. Yani sıcaklık derecesine karşılık veren, sıcaklık değişimi durumunda bir tür yapı değişikliğine uğrayan cihazlar çoğu zaman merkürü kullanırlarmış anlamına geliyor. Cümleler biraz zor, biraz zor olmuş ama ne kadarını anlasanız veyahut da buradan kelime bile ezberleseniz şu an için sizin için yeterli. People used to believe, insanlar inanırlardı ki, believe, inanmak demek, İnsanlar inanırlardı ki that, neye inanırlarmış ardından onu söyleyecek. Diseases yani hastalıklar were demonic. Demonic şeytani demek veyahut da kötülükten kaynaklanıyor anlamına geliyor. Evil yani eskiden insanlar hastalıkların şeytani varlıklar veyahut da kötü varlıklar tarafından yapıldığını zannederlermiş. Ama şu andaki bilgimize göre bu hastalıklar daha çok bakteriler ve virüsler tarafından ortaya çıkmaktadır. We used to believe that, biz inanırdık ki, neye inanırdık? That moon yani ay had its own light source. Yani its own light source kendi ışık kaynağı demek. Own kendi, light ışık, source kaynağı. Yani eskiden ayın kendi ışık kaynağı olduğunu düşünürdük. Ona inanırdık. Ama bilimsel bilgi gösterdi ki ayın öyle bir kaynağı yoktur. Üzerinde herhangi bir reaksiyon da olmamaktadır. Sadece güneşten gelen ışığı dünyaya yansıttığı için görünmektedir o şekilde. We used to think, eskiden düşünürdük ki, ardından neyi düşündüğünü söyleyecek. That the heavier the object, yani obje nesne ne kadar ağırsa the faster it falls. Faster daha hızlı düşer.
Eskiden cisimlerin ağırlığının fazla olmasının düşme hızını artırdığını zannederdik. Ama onun doğru olmadığını bilimsel deneylerle gösterdiler. Yani bir tane ağır demir parçasını ve bir kuş tüyünü aynı anda bıraktıkları zaman vakumda ikisi de yere aynı anda düştü. O yüzden bu dediğimiz artık doğru değil. Yani we used to think that heavier the object, hani obje ne kadar ağırsa the faster it falls, yani daha hızlı düşer hipotezi geçerli değil. Scientists, bilim adamları used to believe that, inanırlardı ki, neye inanırlardı ki that, şuna inanırlardı anlamına geliyor. Believe'den sonra that kullanmış. That'ten sonra da neye inandıklarını söylemesi gerekiyor. Sound yani ses could travel. Yani ses seyahat edebilir. Nerede seyahat edebilir? Through empty space. Empty space boş uzay demek. Yani eskiden insanlar sesin boş uzayda da dolaşabildiğini zannederlerdi. Öyle düşünürler, inanırlardı anlamına geliyor. Bu da doğru olmadığı ortaya çıktı. Daha sonradan her zaman bir tane ortama ihtiyaçları olduğu ortaya çıktı. Sesin devam etmesi için. Yani uzayda beklerken astronot dışarıdaysa eğer hiçbir zaman başka yerdeki sesi duyamaz. Hani tamamen sessiz bir ortam. Yani gördüğünüz gibi used to yapısı eskiden inanılan ama artık geçerli olmayan şeylerin anlatımında kullanılıyor. Bunlar da bilimde bayağı bir yer kaplıyor. O yüzden böyle bir şey koyduk, video koyduk. People used to do, insanlar eskiden yapardı. Ne yaparmış? All sort of calculations. Calculations hesaplamalar demek. Sort of bir sürü. Değişik tür. Değişik tür kalkülasyonlar yani hesaplamalar yaparlardı. Without the help of a computer. Without olmadan anlamına geliyor. Ne? The help of a computer. Bilgisayarın yardımı olmadan eskiden insanlar bir sürü hesaplama yapabilirlerdi. Kağıt üzerinde yaparlardı. Bilgisayara ihtiyaç duymazlardı anlamına geliyor. People used to think that, insanlar düşünürlerdi ki eskiden ne? The scientific findings, bilimsel bulgular were actually magical. Magical büyüyle ilgili demek. Yani büyüsel. Yani daha ziyade bu şeylerin onlara ne deniyor? Büyü yapan şahısların onlarla alakalı bir şey olduğunu zannediyorlar. Mesela mıknatısı hareket ettirmenin başka bir mıknatısla bir büyü olduğunu zannederlermiş. Ama aslında bilimsel bir gerçeklik veyahut da işte başka bilimsel deneylerin sebebinin büyü olduğunu zannederlermiş ama o da doğru olmadığı ortaya çıktı sonradan. People used to think, insanlar düşünürlerdi ki that scientific findings, bilimsel sonuçlar were actually magical. Aslında büyüyle ilgili ama doğru değil. Olduğu ortaya çıktı.
People used to think, insanlar düşünürlerdi ki, that, şunu düşünürlerdi. The brain had no function. Yani beynin hiçbir fonksiyonu olmadığını düşünürlerdi. Brain, beyin, had sahiptir neye? No function. Hiçbir fonksiyona. Eskiden insanlar beynin hiçbir fonksiyona sahip olmadığını düşünürlermiş. Bu da doğru olmadığı ortaya çıktı. Bir sürü ispatı var. İşte o MR'lar falan beynin düşünürken yapı değişikliğine uğradığını gösteriyor. Elektriksel değişikliğe uğradığını. O yüzden beynin önemi olduğu ortaya çıktı sonradan. Scientists, bilim adamları used to believe, inanırlardı ki, bir şeye inanırlarmış ki, ardından that diyor, şuna inanırlardı ki, plants, yani bitkiler, plants, did not need air. Did not need air, ihtiyaç, need, ihtiyaç duymak, did not'la birlikte ihtiyaç duymamak anlamına geliyor. Neye? Air'e, havaya ihtiyaç duymadıklarını düşünürlerdi. Eskiden bilim adamları bitkilerin havaya ihtiyaç duymadığını düşünürlerdi. Bu da doğru olmadığı ortaya çıktı. Hem gündüz hem gece bitkilerin oksijenli solunum yaptığı ortaya çıktı. We used to look at the stars. Biz bakardık, eskiden bakardık. Nereye bakardık? At stars, yıldızlara bakardık. And think, ve düşünürdük ki there had to be a God. Bu önemli bir cümle. There had to be a God. Yani olmalı, kesin olmalı, ne olmalı? A God. Bir tür tanrı olmalı. Nerede? Somewhere in universe. Uzayın bir yerlerinde bir tane tanrının olduğunu düşünürdük. Yani biz eskiden yıldızlara bakardık ve uzayın derinliklerinde bir yerlerde bir tür tanrının olması gerektiğini düşünürdük. Scientists, bilim adamları used to do, yaparlardı eskiden ama artık yapmazlar anlamına geliyor. Their work, işlerini, eskiden bilim adamları işlerini yaparlardı. Nasıl yaparlarmış? Without calculators. Bilgisayar, hesap makinesi olmadan işlerini yaparlardı. Ama artık hesap makinesi olmadan yapamıyorlar anlamına geliyor. People used to believe, eskiden insanlar düşünürler, inanırlardı ki, insanlar inanırlardı ki, neye inanırlarmış? That the heart was responsible for thinking. Thinking düşünmek demek. Responsible onunla sorumlu anlamına geliyor. Eskiden insanlar kalbin düşünmekte sorumlu organ olduğunu düşünürler, inanırlardı. Eskiden insanlar kalbin düşünmeyle ilgili bir organ olduğunu inanırlardı. Ama onun doğru olmadığı ortaya çıktı. Düşünmeyle ilgili olan organ aslında beyindir. Ama eskiden insanlar bunun kalp olduğunu zannederlermiş. O yüzden used to yapısını kullandık.
Chemists, kimyagerler, used to believe, inanırlardı ki, ne inanırlarmış? That, şuna inanırlarmış. Fire, yani ateş, itself, ateşin kendisi was an element. Yani bir tür elementtir. Kimyasal maddedir olarak düşünebiliriz. Yani eskiden kimyagerler ateşin kendisinin de bir madde olduğunu düşünürlermiş ama aslında ortaya çıktı ki ateş sadece ortaya çıkan enerjiden dolayı bir tür görüntü olayıdır. People used to think that, insanlar düşünürlerdi ki ne, that the soul, yani ruh, yani insan ruhu, but not the brain, ama beyin değil. Yani ne devam ediyor ardından? Control the body. Vücudu kontrol ederdi. Eskiden ne düşünmüş insanlar? Yani vücudu kontrol eden şeyin ruh olduğunu ve beynin beyin olmadığını düşünürlermiş. Hani çoğu eskiden insanlar baktıkları zaman vücudu kontrol eden organın beyin değil de ruh olduğunu zannederlermiş. Bu da şu andaki bilimsel verilere göre vücudu beyin kontrol ediyor. Ama tabii değişik nervous sistemler de var. Değişik sinir sistemleri de var vücutta. Bunlar beraber şeyi, vücudun kontrolünü sağlıyorlar. Tabii ruh hakkında da değişik bilimsel çalışmalar var. O da tamamen yanlış değil. Ama eskiden bu düşünülürdü ve bu düşünülmezdi şeklinde cümle kurmamızda sakınca yoktur. People used to measure, insanlar ölçerlerdi ki neyi? The pressure, basıncı ölçerlerdi. İnsanlar eskiden basıncı ölçerlerdi. Nasıl ölçerlermiş? With mercury, civayla. Eskiden insanlar basıncı civa kullanarak ölçerlerdi. Ama artık civanın tehlikeli olduğunu, insan sağlığı için zararlı olduğunu görmüşler ve yerine değişik maddeler, daha çok elektrik sistemleri kurmuşlar. O şekilde basıncı ölçmeye başlamışlar ve bundan bahsediyor. Ama eskiden şöyle olduğunu söylemek için used to yapısını kullanıyoruz. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bir süre daha geçmiş zamanla ilgili değişik yapıların incelenmesine devam edeceğiz. Sebebi de bu şekilde kelime öğrenmemiz çok daha kolay ve hızımızı artırabiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda.